Öncelikle kolay gelsin. Bugün işleyeceğimiz konumuz birinci dönem Tanzimat döneminin özellikleri ve sanat anlayışı. Birinci özelliğimiz bu dönemde sanat toplum içindir görüşü benimsenmiş. Sanatçılar idealist insanlardır. Edebiyattaki yenilikleri topluma benimsetme çabası içindeler. Yenilik dönemi olduğu için topluma bu yenilikleri benimsetme çabasındalar. En önemli amaçları nedir? Toplumu bilinçlendirmektir. Edebiyatı batılılaşma yolunda bir araç olarak görmüşlerdir. Güzellik kavramını ikinci plana atarak faydaya ve ideale yöneldiler. Tanzimat döneminde şiire baktığımızda şiirin biçiminden çok içeriğiyle ilgilenmişlerdir. İçerik onlar için çok önemlidir. Bu dönemde vatan, hürriyet, adalet gibi kavramlar şiirde dile getirilmiş. Hece ölçüsünü kullanmanın gerekli olduğu fikri savunulsa da divan şiiri nazım şekilleri aynen devam etti. Şiirin yalnızca içeriğinde yenilikler yapmaya başladılar. Şiirin de, şiirin dilinde sadeleşme savunuldu ancak tam manasıyla uygulanmadı. Şiir dili gene nedir? Burada bu dönemde ağırdır. Şiiri kendi fikirlerini açıklamak ve yaymak için bir araç olarak gördüler. Şiire ideolojik yaklaştılar. Sanatsal üsluba, süslü anlatıma önem vermediler. Bu dönemde kafiye göz içindir anlayışı vardır. Buna dikkat et, bu önemli bir özellik. Tanzimat birde kafiye göz içindir anlayışı vardır. Tanzimat dönemi öyküye baktığımızda ilk öykü örneklerini Ahmet Mithat Efendi yazmış. Letaifi Rivayet, Kıssadan Hisse. Bu ilk öykü denemelerinde yazar topluluk önünde konuşan bir meddah gibi davranmıştır. Öykülerde romantizmin etkisi görülür değerli arkadaşım. Bu dönemde romantizmin etkisi öykülerde bayağı fazladır, yoğuncadır. İyi kötü, güzel çirkin çatışması, yanlış evlilikler, esaret, kadın erkek ilişkileri gibi konular işlenmiştir öykülerde. Çok sayıda öykü çevirisi yapılmıştır. Ee, diğer özelliğimize baktığımızda eleştiri. Eleştiri türünün ilk örneklerinde sanat ve edebiyat konuları ele alınmış. Namık Kemal'in Ziya Paşa'yı eleştirdiği Tahribi Harabat adlı eseri modern eleştiri türünün ilk örneği olmuştur değerli arkadaşım. Tahribi Harabat. Yapılan eleştirilerin temelinde eski yeni mücadelesi yatmaktadır. Tahribi Harabat'ı biz Namık Kemal ve Ziya Paşa'yı e, yazar yazar e, anlatırken de buralarda bu konuya, bu eserlere değindik değerli arkadaşım.
Tanzimat döneminde romana baktığımızda dönemin ilk roman denemelerinde acemi bir teknik olması dikkat çeker. Bu acemilik ta Servet-i Fünun dönemine kadar bile devam eder değerli arkadaşım. Özellikle Ahmet Mithat Efendi romanlarında konunun akışını durdurup okuyucuya seslenerek roman tekniğe aykırı davranıyor. Şimdi okuyucuyu durdurup bir şeyler anlatmak, ona bilgiler vermek, onu bilinçlendirmeye çalışmak tekniği romana aykırıdır. Ahmet Mithat Efendi bunu sık sık yapar. Romanlarda romantizmin etkisi vardır değerli arkadaşım. Bu etkiye göre yazılmışlardır. Diğerine baktığımızda roman dili şiir diline göre daha sade. Romanlarda yanlış batılılaşma, doğu batı kültürlerinin çatışması, töreler, evlilik, aşk, kadınların esareti, kölelik gibi konulara ağırlık verilmiş bu dönemde. Makaleye baktığımızda bu dönemde makalenin özellikleri neler? Makale yazıları gazetecilikle başladı. Genellikle edebiyat, sanat, şiir konuları ele alındı. Şinasi ve Namık Kemal makale türünde eserler yazmışlardır. Bu dönemde hatıraya baktığımızda Namık Kemal'in Magosa Hatıraları ve Ziya Paşa'nın Defteri Amal eserleri bu türün ilk önemli örnekleridir değerli arkadaşım. Yazarlarımızı anlatırken de bunlara değindik. Magosa Hatıraları, Namık Kemal, Defteri Amal, Ziya Paşa. Bunları bilelim. E, türlerinin hatıra olduğunu, anı olduğunu bilelim. Tiyatroya baktığımızda ilk tiyatro örnekleri Şinasi ve Ahmet Vefik Paşa tarafından yapılan çeviri, çeviri eserlerdir. Batılı ilk tiyatro eserimiz biliyoruz ki Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseri. Tiyatro eserlerinde günlük konuşma diline yakın, sade bir dil kullanılmıştır değerli arkadaşım. Diğer özelliğimize baktığımızda tiyatro eserleri oynanmak için yazıldı. Ancak teknik bakımından yetersiz olmaları ve Osmanlı toplumunda tiyatro kültürünün henüz yerleşmemiş olması nedeniyle bu oyunların birçoğu sahnelenmedi değerli arkadaşım. Ee, <clears throat> bu da tiyatroydu. Ee, videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.